Her fırsatta bunu övünerek söylüyorum ve muhtemelen söylemeye de devam edeceğim. Ben eski oyunculardanım. Java'nın hakimiyet sürdüğü ve Gameloft'un harikalar yarattığı zamanlarda Assassin's Creed, Art of War, Diamond Rush veya Modern Combat gibi oyunlar oynuyordum. Sonra ise Nova gibi oyunlar çıkmaya başladı ve haleluya, bu gidişle bilgisayarda ihtiyacımız olmayacak diye düşünüyorduk. Şu an sadece ne kadar da yanıldığımızı anlıyorum. Tabii kim bilebilirdi sektörün buralara kadar düşeceğini. Ve bunu sırf mobil oyunları sevmediğim için, artık sevmediğim için falan söylemiyorum. Tamamen objektif bir bakış açısı. Zaten ilerleyen dakikalarda nedenlerini söyleyeceğim. Ama son zamanlarda çayı bir kenara atıp gazozlara geçmiş olmam daha önemli. Tabii sorun çayda değil, asla değil. Ama koyduğumun havası fazla sıcak. Favorim şu an şu marka, bu bayağı leş, en azından limonlusu. Ben bir tane daha almak için markete giderken siz de o esnada favori gazoz aromanızı yorumlara yazabilirsiniz. Bunu cidden merak ediyorum. Ha bir de videoyu beğenin, opsiyonel. Mobil gaming sektörünün çöp olmasının birkaç nedeni var. Yapımcıların açgözlü, mobil oyun kitlesinin ise büyük çoğunluğunun çocuk olması gibi banal şeyler bir kenara. Bunun gerçekten geçerli mazeretleri de var, yani mobil gaming'in çöp olmasının. Eğer en fazla indirilen oyunlara bakarsanız aralarında Clash Royale, Brawl Stars veya Roblox gibi oyunlar göreceksiniz. Ve birazdan söyleyeceklerim için sizi beni linç etmemeye davet ediyorum. Ama bu oyunların kitlesinin büyük çoğunluğunu veletler oluşturuyor. Bu bir düşünce veya fikir değil, hakikat böyle. Onun dışında piyano, match, parkur ya da clicker tarzı her saniyesi ve pikseli reklamlarla dolu zaman öldürmelik oyunlar var. Dikkat ettiyseniz aralarında hiç AAA tarzında en azından ona yakın şeyler yok. Veya sizden bedava olup da güzel bir konusu olan, farklı ve ilgi çekici karakterlere sahip, üstüne içerisinde farklı mekanikler ve gameplayler bulunduran bir oyun söylemenizi istesem büyük ihtimalle falan değil, kesinlikle bir oyun söyleyemezsiniz. Bunun ise birkaç sebebi var. Mobil cihazlara sahip olan kişilerin büyük çoğunluğu Z kuşağı jargonundaki gamer sınıfında değiller. Bilgisayarlar için mesela bu geçerli değil. Bunu şöyle kanıtlayabilirim. Bu videoyu izleyen senin eğer bir bilgisayarın varsa muhtemelen masa üstünde bir AAA oyunu vardır. Ya da en azından keşke sistemi mikrodalga gibi olmasa da şu oyunu oynayabilsem dediğim bir oyun vardır. Ama mobil cihaz kullanıcılarının büyük çoğunluğunun böyle bir derdi yok. Daha çok molada ya da otobüs, metro gibi toplu taşımalarda sıkılmamak için 5-10 dakika oyalanabileceği bir şeye ihtiyacı vardır. Ve aslında bu da opsiyonel çünkü özellikle son zamanlarda insanlar daha çok müzik dinliyor ya da kulaklığın varlığından habersizmiş gibi sosyal medyada son ses videolar izliyorlar. Bunu yapmayın lütfen. Şu anki mobil oyun kitlesinin büyük çoğunluğu ya bilgisayarı olmayan veletler ya da mobil oyun endüstrisini sadece yüzeysel bilen kişiler oluşturuyor. Ve bir AAA oyununu açmak, oyunu öğrenmeye çalışmak, kasılmak, üstüne öğrenene kadar ikide bir öleceksin ve nasıl oynandığını anlamak için video izleyecek zamanın da yok çünkü 5 dakika sonra iş yerinde olacaksın. Bu yüzden herhangi bir basit oyuna girip ekrana minimum sayıda tıklama yaparak 5 dakikalık yolu biraz daha neşeli yapmak daha mantıklı. Vaziyet de böyle olduğu için bu kişiler oynadıkları oyunun klon olmasına falan aldırmazlar ve muhtemelen oyuna asla para yatırmayacaklardır ya da bir oyunu satın almayacaklardır. Ben en azından bugüne kadar bu ikisinden birisini dahi yapmadım. Mobil cihazlarda oyun deneyimlemek çok basit. Kafanıza göre istediğiniz oyunu indirebilir, oyunun açılış ekranı daha hoşunuza gitmezse hemencecik silebilirsiniz. Ama mesela oyun 1 TL bile olsa insanı bir düşündürüyor ve büyük bir çoğunluk bunu es geçiyor. Yani satın almıyorlar. Bu yüzden mobil oyunları genellikle bedava olur. Kitle böyle olunca oyun yapımcıları da bir nevi haklı olarak AAA oyunları yapma girişimine dahi bulunmuyorlar. Çünkü boş ve bedava olan bir zaman öldürme oyunu ücretli bir AAA oyunundan daha karlı. Ama onları kesinlikle hak bulmadığım tek nokta oyunların basit olmasına rağmen her fırsatta reklam dayatıyor olmaları. Hani 15 dakikalık bir yolculuğun 5 dakikası reklam ile geçmemeli ve bu reklamlar genelde başka oyunların reklamı oluyor. Yani size bir scam'ın içinde başka bir scam oyun dayatmaya çalışıyorlar ve bunu geçemiyorsun. Ah. Zaman öldürücü oyunların yapımı hiç tartışmasız AAA oyunlarından daha basit. Hatta son zamanlarda önüne gelen oyun yapıyor çünkü bunu artık neredeyse tamamen yapay zeka ile yapabilirsiniz. Yaratıcı bir fikre ihtiyacınız olduğunu falan düşünüyorsanız hayır hayır, kesinlikle yok. Kafanıza esen herhangi bir oyunun klonunu yapabilirsiniz. Esinlenin ya da ilham falan alın demiyorum ha, kopyalayın. Endüstri son zamanlarda sadece bununla meşgul çünkü. Kendilerini bir nevi anlayışla gösterebilirim çünkü böyle bir sektörde yeni ve sensasyon yaratabilecek bir şey çıkarma riskini kimse göze almak istemez. Çünkü bir mobil oyuna milyonlar ve yüzlerce saat harcadıktan sonra tek bir kişinin bile rahatlıkla yapabileceği Voodoo tarzında bir oyunun daha başarılı olduğunu görmek biraz koyar. Ve asıl değer geliştirici ya da tasarımcıya değil, pazarlamacıya veriliyor. Çünkü o gördüğünüz loot box'ları veya özel fırsatları size birisinin güzelce dayatması gerekiyor. Bu ayrı bir konu aslında. Kanalda bunun hakkında videom var, bakabilirsiniz. Bakın. Eğer mobil oyun sektörünü tek bir fotoğraf ile özetlememi isteselerdi bu fotoğrafı gösterirdim. Ne demek istiyorum? Dikkat ettiyseniz uzun bir zamandır mobil sektör eşi benzeri olmayan bir karakter sunmadı piyasaya. Bu bağıran kişiler mi? Veya bu adam mı? Hayır. Belki Angry Birds olabilir ama kendisi yaklaşık 10 yıldır bu sektörde zaten. Bir oyunun sıralamaya girmesi için ne lazım? İyi bir görünüş mü? Hayır. Çoğu oyun zaten hazır assetlerden ibaret veya çok kötü çizilmiş oluyorlar sadece. Kitle talepkar olmayınca yapımcılar da böyle şeyleri yapabiliyorlar. Önemli olan gameplay'in ilgi çekici ve mümkün oldukça basit olması. Hatta bu tarz oyunlarda kazandığınız ya da bölüme geçtiğiniz zaman çok zor bir şey başarmışsınız gibi vibe verilir. Ya da Call of Duty Mobile gibi oyunlarda ilk maçlarınızı botlara karşı yaparsınız. Tabii sizin bundan haberiniz olmaz ve baktığınız iyiyseniz artık oyunda kalabilir ve donate bile yapabilirsiniz. Maçınız sona erince ise Battle Pass veya özel indirim ekranlarından kurtulunca yeni şeyler almak isteyeceksiniz. Fakat her zaman birazcık daha iyi olsa paranız ya da tecrübe puanınız yetersiz kalacak. Bu aslında apayrı bir konu. Aklınıza istediğiniz popüler oyunu getirin. Clash of Clans, Royale, My Talking Tom. Bunların tamamının tonlarca klonu var ve istisnasız hepsi orijinalinden kötü. Klonlama olayını bazen orijinalin yapımcıları da yapıyor. Bu olaya zaten spin-off deniyor. Spin-off'un da iki çeşidi var. Aynı karakterle farklı bir oyun yapılan ve farklı karakterle aynı oyun yapılan. Hangisi daha kötü size kalmış. Ben spin-off sevmem bile. Sadece bu zaman öldürmelik oyunlardan aslında iyi paraların kazanıldığını bilmekte de fayda var. Mesela Voodoo sadece 2021'de 400 milyon doların üstünde para kazandı. Bilmiyorsanız eğer Voodoo şu tarz oyunlar yapıyor. Ya da muhtemelen annenizin telefonundaki Candy Crush oyunu. Ki bu oyun içi alım satımların öncülerinden bir tanesi. Bu enerji sınırı ve video izleyerek yenileme olaylarının da öncülerinden.
Züppesin bir piçsin piç piç züppe züppe piç.
Endüstri bu oyunun deli gibi kazandığını görünce o tarafa yöneldi. Ha bu arada şu kadar kazandı. İçerisinde 150'den fazla karakterin ve 700'den fazla skinin, üstüne bir sürü item, skin ve o çocuğunun bulunduğu LoL'ün ortalama kazancı ise bu kadar. Daha fazla olduğunun farkındayım. Sadece oyunlar arasındaki içerik farkına bakın ve gelirleri kıyaslayın. Ha bir de port oyunlar var. Bunlar bilgisayardan ya da konsolden mobile taşınan oyunlar. Bunların bazıları başarılı, bazıları leş oluyor ama en başarılısı bile bilgisayar versiyonunun verdiği hazzı vermiyor kesinlikle. Başarılı diyebileceğim Titan Quest ve Quake 4'tür herhalde. Wild Rift hakkında bir kararsızım. Aslında çok kötü değil ama o hazzı alamıyorum kesinlikle. Başka bir oyun oynuyormuşum gibi geliyor. Scam oyunlar da mobil gaming'in olmazsa olmazı. Herhangi bir şey akım olmaya başladığı zaman onun oyunu çıkar. Mesela en yakın Skibidi Toilet olayı. Şimdiden Play Store bunun oyunlarıyla doluyor. Bu oyunlar güzel mi?
Hayır, kesinlikle hayır. Tek amaçları sizi reklama boğmak ve para kazanmak. Geçenlerde eskiden oynadığım oyunlara bir göz atayım dedim. Öyle gırgır şamata olsun diye. Subway indirdim ve aslında bir yandan mutlu oldum. Çünkü oyun reklam çöplüğüne dönüşmemiş. Tabi oynamak eskisi kadar zevk vermiyor ve manasız geliyor artık ama bu benim yaşımla da alakalı olabilir. Bilmiyorsunuz ben 20 yaşındayım ve yaşlı sayılırım. <laughs> Oyunda eskiden de pek iyi değildim, şimdi de değişen pek bir şey olmamış. Bu oyunun Anadolu topraklarında zamanında oynanıp oynanmadığını bilmiyorum ama Kuzey Asya'da deli gibi oynanıyordu. İçerisinde sizi eskisinden bir tık fazla reklam izlemeye teşvik ediyor olsalar da bunun bir anlamı yok. Bunu yapmayınca eskiden bir şey kaybetmiyordunuz, şimdi de kaybetmiyorsunuz. Asphalt 8 zamanında en çok oynanan mobil arcade oyunuydu ama şimdi oyuna gelince mide bulantısı bastı. Ne kadar fazla donate var. Eskiden oyun oynarken içinde donate'in olduğunu dahi fark etmiyorduk. Öyle ukalaca reklam dayatmaya çalışıyorlar ki insanın Gameloft ofisine basıp bu pazarlama işleriyle uğraşan kişiyi oturduğu o klozete sokası geliyor. Ki Gameloft son zamanlarda zaten bu sistemle çalışıyor. Donate ve daha fazla donate. Neyse bu kadar eski yeter, bir de yeni oyunlara bakalım. Oyunun mantığını anlatmayacağım çünkü zaten anlaması beyin gerektirmiyor ve reklamlarda ikide bir bu tarz oyunlar göre göre ezberlemişsinizdir. Oyun oynamak neredeyse mümkün değil. Reklam sezonu izlemeyi reddetseniz bile size gösteriliyor. Hatta bunu bazen levelin ortasında bile yapıyorlar. Gameplay'in zorlaştığında falan düşünüyorsanız düşünmeyin. Aynı şeyleri yapıyorsunuz. Ve bu gördüğünüz karakterler var ya, bunlar hazır asset. Herhangi birisi sıfırdan çizilmedi. Animasyonlar bile hazır asset. Oyun direkt çocuklar ya da çocuk gibi düşünenler için ve 100 milyon indirmesi var. Özetlemek gerekirse mobil oyun sektörü gerçekten yerin dibine girmiş durumda ve uzun zamandır mobil oyun derlemesi yapmamamın nedeni de bu. Çünkü ikide bir mağaranın içinden eski oyunları çıkarıp da size gösteremem. Zamanlı oyunları ise göstermem direkt. Çoğu oyun birbirinin kopyası ve oyuncuyu düşünmeden yapıyorlar. Aslında düşünüyorlar ama sizi nasıl eğlendirebileceklerini ya da oyunun sizi sıkmamasını nasıl sağlayabileceklerini falan değil. Sadece para ve onu sizden nasıl çıkaracaklarını. Bu sektörden ayrıldığım için hiç pişman olmadım. Canımı sıkan tek şey o kadar insanın hala bu çöplükte olması. Hani derdiniz ne abicim, bundan zevk alıyor olamazsınız gerçekten. Neyse videoda buraya kadardı ve hava hala sıcak. Ben gidip duş falan alayım. Görüşürüz.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, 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 under my umbrella.